Sizce ülkemizdeki kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Düşüncemiz kadını öldürmemesi lazım. Hükümet buna bir el atması lazım. Ağır ceza vermesi lazım bu öldürenler.
Peki bu ağır cezalar ne gibi cezalar?
Ağır ceza hani idamı kaldırmışlar. İdam kaldırmasa çok iyi bir şey. Kadın öldürülür mü, yazık kadın. Çoluk çocuğun anasıdır baba. Hep bize anadan gelmeyiz. Kadın bir çiçektir. Kadını koklayacaksın. Kadın öldürülür mü?
Ülkemizde son günlerde artan kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ülkemizde kadın cinayetleri biçimde artmadı ki. Eskiden beri kadın cinayeti vardı da medya olmadığı için kimse ne olduğunu bilmiyordu. Şimdi medyanın işi gücü bunun peşine düşürmek, kadın cinayetini araştırıyor. Tabii bir de ülkede ekonomik durum güçlenince, kadın bağımsız, ekonomik bağımsızlığını alınca ailede huzursuzluk başladı. Bu yüzden tabii anlaşmazlık oluyor. İyi bir şey değil tabii, olmaması lazım ama bir Türkiye'de de dünyanın her tarafında oluyor bu anlaşmazlık.
Peki bu kadın cinayetlerine alınacak önlemler nelerdir sizce?
Vallahi kadın cinayetleri de anlanan önlemlerin içinde birisi ekonomik. Yani aileler arasında ekonomi denge sağlanırsa tahmin bakıyoruz bu kadın cinayetlerinin çoğu şeyde oluyor. Ekonomik nedenlerle oluyor yani böyle pek. Bir de bir ekonomik neden oluyor, bir de şeyde. Bir de tabii Türk aile yapısını bozmaya çalıştılar bu teknoloji, bu medya yapımızı bozduğu için işlerde bu tabii. Yani aile yapımızın bir an önce şeye dönmesi lazım, birbirine sahip olması lazım. Başka türlü olmaz.
Ülkemizdeki son dönemlerde artan kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Buna ne gibi yaptırımlar yapılabilir?
Yani şimdi birincisi kadına yapılan hareketin zaten gayri ahlaki, çok edepsizce, sorumsuzca yapılan bir hareket. İnsanların ne diyelim içindeki o vahşilik mi diyelim, bunu sadece kadın üzerine deniyor. Ama kendini eğitme anlamında bunu denemiş olsa, ya kendimi nasıl eğitirim diye o kadına vermiş olduğu tepkiyi kendi üzerine denemiş olsa, yani niye ben böyle yapıyorum diye yapsa belki düzelecek. Ama bunu basit bir şekilde kadın üzerinde deniyor. Ama hayatta da kadınsız bir şey yapamıyor. Hem aile yaşantısı olarak hem sosyal hayatında da kadın olmadan bir şey yapamıyor. Ama şiddeti de ona karşı yapıyor. Bence çok kötü bir şey yani.
Peki sizce bu konu hakkında yaptırımlar nasıl olmalı?
Yani şimdi ben açık konuşayım. Eğer bunu beşeri kanunlarla düzeltmeye çalışırsan bence daha uzun yıllar devam edecek gibi geliyor. Beşeri yani beşeri kanunlarla bak sana şöyle cezalandırırım dediğin zaman hiçbir yere varamıyoruz. Ben 56 yaşındayım. Kadına olan şiddet durmadı. Bu kadar baskılara rağmen işte biraz devlet işte şiddete, kadına şiddete yönelik cezaları artırsa da çözüm olmuyor. Çünkü caydırıcılık olmuyor insan üzerinde. Caydırıcı değil. Niye? Ya ben diyor en kötü gider bir sene yatar yine çıkarım yine aynı işlemimi yaparım diyor. Ama bu böyle beşeriden ziyade biraz da Allah'ın emir ve yasaklarına karşı işte bak Allah kadın üzerinde kadına vurmada ceza şudur. İşte biraz daha dini boyuta geçilse caydırıcılık acaba daha mı etkili olur diye düşünüyorum kendi açımdan. Ben mesela karımı vurmaktan edep duyarım yani. Ne demek kadına vurmak? Öfkelenebilirsin, kızabilirsin, ceza verebilirsin. Nasıl verebilirsin? Konuşmazsın 2-3 gün. Cezalandırırsın. Kadın bunu üzerine alırsa alır, almazsa yapacak bir şey yok. Ama insan işte beşeri cezalarla ona bir şey yapmaya çalışıyor. Değişen hiçbir şey olmuyor. Bu kültürlü insan üzerinde de aynı. Profesör de karıyı dövüyor. Beni gibi diyelim ki varoşta yaşayan bir adam da aynı kadına karşı o şiddeti gösteriyor. Ya kadın dinimizde çok kutsal bir varlık ama maalesef en çok eziyeti de onlar görüyor.
Sizce son dönemde artan kadın cinayetleri hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Tamamen eğitimsizlik. Yani bunu yapanlar karşındakini insan olarak görmüyor. Kendilerine yapıldığını düşünebilseler belki bunu yapmayacaklar. Tabii bunda şunun da etkisi var. Cezaların caydırıcı olmaması. Ne kadar bütün siyasiler çıkıp iktidarından muhalefetine kadar hepsi de şunu söylese de hepsi diyor ki işte biz buna karşıyız. Çok ağır cezalar getireceğiz vesaire falan filan. Bunları yapmıyorlar. Ya da böyle görünseler de kendi etraflarından birileri böyle bir şeye karıştığı zaman hemen onu kurtarma yoluna gidiyorlar. Böylece toplumdaki bu anlamdaki adaletsizlik, yani kadına karşı olan adaletsizlik, erkekleri bir kısım tırnak içinde, tabii %100'ü de diyemeyiz, kadına bu şiddeti uygulamasına sebep oluyor. Bunu genel anlamda da vurduğumuz zaman toplum içerisinde güçlünün güçsüzü ezmesi, güçlünün güçlüye psikolojik, fiziksel her türlü şiddeti uygulamasına sebep oluyor istediğini almak için. Ben böyle düşünüyorum. Cezaları yeterli görmüyorum. Ceza konusunda siyasileri de samimi bulmuyorum.